Oha yan o da ne meteoru düşüyor. Anne yan ne oluyor yan ne oluyor? O da neydi öyle? Hemen gidip bakmam lazım. Abi ablalay bunun ne olduğunu bilen var mı? Varsa hemen yorumlara yazmayı unutmasın. Evet şuradan bir yerden çıkmıştı. Acaba polislere falan haber versem mi? Bizim çeteye haber versem mi ya? Boş ver. Önce ben bakayım öyle değil mi? Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olursanız çok ama çok mutlu oluyoruz. Hadi bakayım şehrimize ne düştüğünü tahmin eden varsa yorumlara yazıyor. Ve videoyu beğenip abone oluyor. Tüm bunları da üç saniye içinde yapanlar yoruma adını yazıyor. Hadi bakayım. Çok merak ediyorum oyum ne, ne vardı oydu gerçekten çok merak ediyorum. Şu ileride bir yerde çekin önümden çekin yan çekin önümden. Ha işte orada dumanlar çıkıyor. Gelin bakayım buraya neymiş bu? <laughs> Dumandan bir şey gözükmüyor ki ya. En iyisi şunun etrafında bir döneyim de rüzgar oluşturayım duman dağılsın. Daha çabuk duman daha çabuk daha evet sana diyorum daha çabuk evet işte rüzgar oluşturuyorum daha çabuk duman daha sana diyorum oğlum. İşte bu kadar tamamdır daha duman. He? O ne yan öyle? Yeşil yeşil parlıyor ne oluyor? Oyamaz bu, bu hareket ediyor. Bir şeyler oluyor buna hareket ediyor. Korkmaya başladım. Hayır ne oluyor hayır. He? Ne oldu yan? Ne oldu böyle? Bu koyuma geldi benim. Arkadaşlar koyuma bir yetki koydu. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Bilen varsa yoruma yazsın ne işe yarıyor bu ya? Ay ay inanamıyorum. Şimdi korkmaya başladım arkadaş ne oluyor arkadaş ne oluyor ya? Ya ne oldu bana? E, e, oyamaz hızlı koşamıyorum. Aa, bir dakika. Yan ben ateş topuna dönüştüm yanıyorum. Tabii ya bunun adı Omnitrix. Yaşasın bununla çok güzel şeyler yapabiliriz. Hadi herkesi tuyo yiyelim arkadaşlar. Yanımdan sakın ayrılmayın.
Lay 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 harika bir gün.
İşte orada gidiyor. Hadi şunu bir trolleyeyim arkadaşlar. Evet e, hey ateş topu buraya bak sana diyorum.
He? Biri bana mı seslendi? Kim var orada? Kimsin?
Şimdi görürsün oyun kim oyduğumu. Hop ay bakayım ay bakayım şunları.
La, lan ne oluyor? Ne, ne oluyor? İnanamıyorum. Yanıyorum. He, ama bir şey olmuyor. Ben zaten ateş topuyum. Kim yapıyor bunu ya? Ulan sersem misiniz? Ne yapıyorsunuz? Yapmayın.
Tamam değil ben artık kaçayım işte bu kadar da yaktım bunu. <laughs> Tabii ki de hiçbir şey oymadı.
Allah Allah, hangi sersem beni yakmaya çalıştı ya? Sersem misiniz? Ben zaten ateş topuyum.
Ben dört kolum gerçekten çok ama çok güçlüyüm. He? O ne lan? Oğlum şehrin ortasına aynayı kim koydu lan?
Ne diyorsun ya sen? Ben ayna değilim sersem ay bakayım işte bu kadar.
Aa! Aa, ayna bana yumruk attı. Ayna konuşuyordu. <laughs> Olamaz. Ne biçim vurdu lan o bana öyle?
Arkadaşlar gerçekten çok komik değil mi ya? Herkesi duyuyorum çok ama çok eğleniyorum. Şimdi okula geldim. Harika bir fikrim var. Sakın yanımdan ayrılmayın. Yine çok eğleneceğiz. Hadi bakayım hop. İşte şimdi de Elmas Kafa'ya dönüştüm. Elmas Kafa okula geç kaydı. Onun yayına ben geldim. Şimdi çok eğleneceğiz. Hadi bakayım giyeyim şöyle okuya. Hop selamlar öğretmenim ben geldim.
Ne? Ulan Ulan sen niye kapıyı çalmıyorsun? İzin almadan nasıl girersin içeri he?
Canım ne isterse onu yapayım, tamam mı? Sen beni karışamazsın öğretmen.
Ne, ne dedin sen? Sınıfta kalacaksın, sınıfta kalacaksın.
Demek sınıfta kayacağım öyle mi? O zaman ben de buraya yıkay geçeyim, tamam mı? Yıkay geçeyim, ay bakayım sana.
Ulan ne yapıyorsun sen?
Hop sen de ay bakayım.
Yapma çabuk, buraya gel, yapma.
Hop gel buraya sen de ay bakayım. Hop bakayım sen de ay, tamamdır işte böyle. Şimdi siz görürsünüz. Hop. İşte tamamdır. Artık beni de yıkayamazlar. Hadi bir an önce kaçayım arkadaşlar buradan.
Olamaz çocuklar, çocuklar iyi misiniz? Ne yaptı öyle?
Öğretmenim çok canım yendi benim.
Benim de çok canım yandı öğretmenim.
Merak etmeyin çocuklar, göstereceğim ona gününü.
Öğretmenim bu işte bir terslik var. Elmas kafa böyle şeyler yapmazdı. Hem sesi de bir garipti. Bana bir yerden tanıdık geldi.
Nereden tanıdık gelecek? Elmas kafa işte, göstereceğim ona günü. Bak kapıyı da elmasa çevirmiş. Nasıl çıkacağız şimdi?
Olamaz, okula geç kaldım. Umarım Baldi öğretmen bana kızmaz ya. He, o da kimden öyle? Lan bana ne kadar da çok benziyor. Neyse ben bir an önce sınıfa gideyim, boş ver onu. Baldi öğretmeni daha fazla kızdırmayayım. Hadi bakalım bir an önce girelim şuradan içeri. He, ne olmuş lan buraya? Sınıfın girişi elmasla kaplanmış. Dur şunu hemen kaldırayım. Hop. İşte tamamdır.
İşte elmaslar kalktı, elmaslar kalktı.
Hadi bakalım bir an önce girelim içeri. Selamlar öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Ne? Ulan, ulan sen hangi yüzle buraya geliyorsun?
Özür dilerim öğretmenim, bir daha geç kalmayacağım.
Bak hala geç kalmayacağım diyor. Defol git, kovuldun okuldan, defol.
Ne? Okuldan mı kovuldum? Hayır olamaz.
Bak hala burada duruyor. Defol git lan, defol git.
Özür dilerim öğretmenim, tamamdır gidiyorum. Olamaz, okuldan kovuldum. Arkadaşlar bu bana hiç doğru gelmiyor. Bu işte bir şey var. Evet kesinlikle bir şey var bu işte. Öğretmenim benim biraz araştırma yapmam lazım, o yüzden gidiyorum.
Tamam, zaten bugün ders işlenmeyecek. Şu sınıfın haliyle bak.
Tamamdır öğretmenim. Arkadaşlar neye uyuyor bulmamız lazım. Eğer bir bilginiz varsa yorumlarda bana anlatmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Arkadaşlar ben inanılmaz eğleniyorum ya. Her şey çok komik. İyi ki bu Omnitrix'i buymuşum var ya. Neyse şakayacak bir yerinden mi? Oyamaz Sonic etrafta geziyor. Of ya, kesin bu bir şeylerin peşinde var ya. Beni buyuysa harbiden cezayandırılırlar beni. Of Sonic of. Neyse şuna da bir tuzak hazırlasak iyi olacak galiba.
Rüzgar, elmas kafa okuldan atılmış, haberin var mı?
Evet duydum. Bu arada dört kolda yaralanmış birinin ona vurduğunu söylüyor.
Ateş topunu da biri yakmaya çalışmış. Bu çocuklar gitgide daha da yaramaz olmaya başladı. Ne yapacağız biz bunlarla ya?
Ayda Rüzgar, Ayda Rüzgar size sesleniyorum.
Korkunç bebek Sonic ne oldu?
Yine ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Şey Sonic var ya, yani normal mavi Sonic. Gitmiş marketi soyuyordu evet.
Ne? Marketi mi soyuyordu? Olamaz Rüzgar, çabuk acele etmeliyiz.
Çabuk Rüzgar, çabuk, bir planım var, acele et.
Hemen geliyorum Arda.
Gidin bakayım, planım işe yarıyor. İşte böyle.
Oyamaz, etrafa soruşturmalıyım. Merhabalar kasiyer abla, sana sormam gereken bir şey var. Tabii ki de sor bakalım.
Eller yukarı Sonic, sana diyorum, eller yukarı, bu bankayı soyamayacaksın.
Ne? Ne banka soyması? Ne diyorsun Kerem komiser, ben bir şey yapmadım ya.
Tabi tabi, ben suçluyum diyen hırsızı hiç görmedim, yürü hapse giriyorsun.
Ama şey Kerem komiser.
Merak etmeyin kasiyer hanım, konuşmanıza gerek yok, ben bunu hapse götürüyorum. Aslı al şunu hadi.
Ne? Hayır, oyamaz. Galiba tuzağa düştüm. Plan işe yaradı. Sonic'i yakalattık.
Evet, zaten hak etmişti bunu. Korkunç bebek Sonic haklıydı. Şuna bak, marketi soyuyormuş.
Evet bakalım Sonic, orada bir süre kaldı, aklın başına gelsin.
Kerem komiser, büyük bir hata yapıyorsunuz. Birileri herkese tuzaklar kuruyor. Lütfen yapma, lütfen.
Tabii canım tabii, hep öyledir zaten. Hadi bakalım orada biraz dur sen.
İşte başardım. Evet. Arda ile Rüzgar Sonic'i yakayattı. Sonic oyda. Artık hapiste, yani dışarıda kimse beni duyduyamaz. Herkes ama herkesi şakayabileyim. Evet bakayım, operasyon başlasın.
Arda, Sonic yakalandı ama hala söyledikleri kulağımda. Birinden bahsediyordu, biri tuzak kuruyormuş ama kim olabilir bu?
Bilmiyorum Rüzgar ama Sonic'i suçüstü yakaladık. Kafam gerçekten çok karışık.
Hop selamlar, ben geldim.
Dört kol, biz seni hastanede sanıyorduk. Biri sana saldırmış öyle mi?
Uyan dört kaya kim say diyebilir lan? Ha kim say diyebilir, sen mi söylüyorsun yan bunu?
Ne, ne, ne diyorsun ya? Biz seni merak ettiğimizden soruyoruz.
Dört kol, bizimle düzgün konuş, tamam mı?
Ne sen ne mi düzgün konuşacağım yan? Şimdi görürsün yan sen. Hop ay bakayım şunu. Oha nasıl da uçuydum gördün mü?
Ne? Niye vurdun ona? Hiç sana yakışıyor mu? Niye yaptın bunu?
Madem ki çok izleniyorsun o zaman sana da bir tane vurayım oyum. Hop ay bakayım şunu da. Hop güye güye işte bu kadar tamamdır.
Oha, ne biçim vurdu öyle? O çok kötü vurdu.
Of ya, ni- niye yaptı bunu bu? Niye yaptı?
Oh be, hastaneye çıktım ve iyileştim evet. Ya o ayna nasıldı öyle? Geldi konuştu bana vurdu ya, Allah Allah. He o da ne? Hayır olamaz. Ne olmuş orada, ne olmuş? İyi misiniz? Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Hayır orada da biri var. İyi misiniz? Ambulans çağırayım mı?
Ulan hem vuruyorsun hem de ambulans mı çağırıyorsun?
Ne? Hayır ben size vurmadım, ben size vurmadım.
Ulan gözümüze mi inanacağız sana mı? <laughs>
Of ya, ulan bir de okuldan atıldım, inanamıyorum ya. Hı, ulan ne olmuş burada? Olamaz, dört kol neler oluyor burada?
Birileri bunlara saldırmış ama beni suçluyorlar. Ben hiçbir şey yapmadım.
O zaman niye seni suçlasınlar, iyi misiniz?
Elmas Kafa, demek okuldan atıldın öyle mi?
Ha evet ya, atıldım. Derse geç kaldım diye Baldi öğretmen beni okuldan attı.
Derse geç kaldın diye mi? Ulan bana dediler ki bütün arkadaşlarına saldırmışsın. Ondan sonra sınıfın kapısını elmasa çevirmişsin.
Ne? Hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Hatta sınıfın kapısı elmastı, ben onu kaldırdım.
Olamaz, neler dönüyor burada?
Ulan iyi ki bir ateş topuyuz ve herkes bizi yakmaya uğraşıyor. Ulan ben ateş topuyum, yanar mıyım hiç? Ha? Bunlar niye toplanmış burada ya? Hey, ne yapıyorsunuz burada, ne yapıyorsunuz?
Ateş topu söyle, seni kim yakmaya çalıştı?
Göremedim ki, ben de anlamadım. Yolda gidiyorum, birdenbire etrafımı alevler kapladı. Ben zaten ateş topuyum, beni niye yaksınlar ya?
Bu şehirde senden başka kimin ateş gücü var ki ateş topu?
Kimsenin yok galiba ama bu nasıl oldu?
Uyan bir şaka yapacağız. Neye kayboldu yan bunlar? Hayya hayya başlayacağım böyle işe. He onlar da ne? He, hepsi aynı yere toplanmış. Neyse gidip şunayı bir şakayayım bakayım. E, selamlar, iyi günler, nasılsınız bakayım?
Korkunç bebek Sonic, senin de başına bir şey geldi mi bugün?
E, şey yok ya, benim için her şey normaldi yani.
Anladım. Peki o kolundaki ne?
He bu mu? Bu şey ya, oyuncak bu. Bileklik bileklik.
O Matrix'e çok benziyor.
Ne Matrix? E, yok daha ne ya yani, yok öyle bir şey. E, neyse bakayım, e, benim gitmem lazım, biraz işleyim var, tamam mı? Oyamaz anlayacaklar. E, merhaba e, oyamaz Kerem komser.
Merhaba korkunç bebek Sonic.
Merhaba, ben de tam gidiyordum. E, Sonic demek çıktın hapisten, tam neyse gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Evet, her şey senin başının altından çıkıyor. Elindeki o Matrix'e yaptın bunu.
Ne? Hayır, sen banka soydun, yalan söylüyorsun, suçlusun sen.
Hayır, kasiyer kız bana her şeyi anlattı. Sadece soru sormaya gelmiş Sonic. Evet, hırsızlık falan yapmadı.
Evet ya evet, galiba haklısınız. Evet, her şey benim yüzümden oydu.
Sen şimdi ağır bir cezayı hak ettin.
Evet. Tüm bunları ödeyeceksin.
Senin yüzünden evden atıldım.
Tamam ya şey özür dileyim, tamam mı? Oyamaz kaçma lazım.
Burada bekleyin, ben onu yakalayayım. Hey Allah'ım ya arkadaşlar, bir bu eksikti, şunları görüyor musunuz ya? Neyse bakalım, bizim Sonic onu kesin yakalar. Arkadaşlar sizce korkunç bebek Sonic'e ne cezası verelim? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın.
Yani arkadaşlar sizce de ceza almayı hak etmedi mi?
Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.